Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Derin benim mesajlarımı okuyor. Evet, çok mutluyum. Bugün var ya, oh, keyfime diyecek yok. Bugün çok mutluyum. Neden? Kaplumbağa neden? Bugün arkadaşlar Derin benim Instagram hesabıma gelen mesajları okuyacak.
D M'lerini okuyacağım.
Bakalım nasıl mesajlar gelmiş, İnan hiçbir fikrim yok. Derine verdim hesabımı. Şu an Derin mesajları istek kutularına girecek ve bakalım bana mesaj atıp ulaşmak isteyen kimler var, neler yazmışlar, onları hep birlikte göreceğiz.
Yine kötü mesajlar gelmesin, ondan sonra ne geliyorsa gelsin. Haydi haydi.
Dur bismillah, bir dur ya. Hemen başlıyorsun ya.
Başlıyorsun ya.
Daha başlamadan önce
Videomuza abone olmayı,
ya videomuza abone olmak nedir ya?
kanalımıza mı?
Evet, kanalımıza diyeceğim.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Takip etmeyi unutmayın. Paylaşmayı unutmayın.
Videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, paylaşmayı, yorum yazmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz arkadaşlar. Ya bunu diyeceksin ya. Haydi arkadaşlar.
Videomuza başlayalım.
Haydi başlayalım. Bismillah. Evet evet, açabilirsin canım benim. Evet arkadaşlar, biliyorsunuz Instagram'da videolar paylaşıyoruz. Ee, Instagram'da da videolar paylaşıyoruz. Instagram'da da paylaşımlar yapıyoruz. Instagram hesabımızı takip etmeyi unutmayın.
İlk mesajımızla başlıyoruz.
Bismillahirrahmanirrahim. Evet, bugün benim keyfime diyecek yok. Bakalım. Oku dedim.
İsim söyleyeyim mi?
Yok, isim söylemiyoruz.
Arda, seninle evlenmek istiyorum. Sana çok aşığım. Seni çok seviyorum. Çok yakışıklısın. Aşkım. Aşkım.
Efendim aşkım. <laughs> Gayet hoş bir mesaj. Ne?
Ne hoş, aşkım yazıyor burada.
Ulan sen bana sevgilim var şakası yaparken iyi.
O benim gerçek aşkım.
Kafasına vururum, görürsün gerçek aşkı.
İsmini görebilirim ama burada söylemeyeceğim.
Götün yemiyor çünkü.
Arda, seninle evlenmek istiyorum.
Tabii.
Sana çok aşığım.
Evet.
Seni çok seviyorum.
Aynen.
Çok yakışıklısın aşkım.
Teşekkürler.
Nasıl bir çakarım? Aşkım yazıyor, aşkım. Neresi güzel? Kim bu lan?
Ne?
Kim bu?
Ne bileyim ben kim? Ne bileyim, görmüyor musun? Tanımıyorum yani. Bu bana gelen mesajlar. Ben cevap vermemişim bunlara yani. Anladın?
Ha, bir de verseydin.
Vereyim, ver.
Neyse, diğer mesajımı gezi.
Diğer mesaja geziyorsun. Vay be. Bravo. Bravo.
Diğer mesajımıza geçiyoruz. Yarın buluştuğumuz yerden yine buluşalım. Sen dün kiminle nerede buluştun?
Ben buluşmadım kimseyle.
Doğruyu söyle.
Vallahi buluşmadım.
Yarın buluştuğumuz yerde diyor.
Yarın, yarın daha yarın olmamış ki, ne nasıl buluşayım ben ya? Ne oldu dedim.
Ya şu an bu kız benim yanımda olsa var ya, bir çakacağım ağzını.
O zaman buluşuyorum.
Ben seni takip ediyorum.
Kim? Adı ne? Adını söyleme gerçi de. Hadi söyle lan adını.
Esila.
Esila mı? O kim? Vallahi tanımıyorum. Vallahi billahi tanımıyorum. Gerçekten tanımıyorum. Abi nerede zıt zıt şeyler var, mesajlar var, gidiyor ona bakıyor ya. Allah'ım ya Rabbim ya. Ben yarın buluştuğumuz yere gidiyorum o zaman. Gitmeyeyim mi?
Gitme.
Niye?
Gitme diyecektim.
Çağırıyor. Yazık değil mi? Çağırıyor.
Senin yerine ben gideceğim ona.
Yazık değil mi?
Senin yerine ben gideceğim ona.
Ona mı?
Yarın buluştuğumuz yerden yine bu.
Ya tamam he he hadi bir sonraki mesaja geçelim biz. Çok o, bakalım ne gelecek.
Ardacığım seni çok seviyorum. Evlenelim. Seninle o küçük cadı kardeşinle video çekmeyi bırak. Gel beraber çekelim canım.
Cadı mı? <laughs> Vay cadı! Keloğlan'daki cadıya da çok benziyorsun biliyor musun? Bakayım bir. Aynısı ya. Bir de eline baston verdik mi? Tamam aynı Keloğlan'daki cadısı.
Seni çok seviyorum. Evlenelim.
Aa sonunda öpücük kalpler falan.
Görme orayı.
<laughs>
Ardacığım seni çok seviyorum. Evlenelim. Seninle o küçük cadı kardeşinle video çekmeyi bırak.
Doğru demiş ya.
Gel beraber çekelim canım.
Doğru demiş. Çok cadı bir kardeşim var. Haklı ama yani cadı yani ne yapayım? Cadı, cadı yani ne yapayım? Oo! Oo, ne yapıyorsun lan?
Cadı mıyım ben?
Değil cadısın işte. Oh burnum. Oh. Burnumu kırdın ayı.
Diğer mesaja geçiyorum. Gel buraya.
Videoyu bitirsek mi?
Abi, ablam sana hayran. Sana ulaşmak için her şeyini verir. Tanışma fırsatınız olabilir mi?
Fırsatınız mı? <laughs> Fırsatınız.
Fırsatımız olabilir.
Bir daha alabilir miyim mesajı? Çok hoşuma gitti de. <laughs> Ne?
Sinirlendin mi böyle?
Sinirlendirmeme gerek yok yani. Ben yazmamışım bunu. Kız mı? Ha ablası istiyordu. Pardon. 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 Pardon ablası istiyormuş. Neyse evet evet okuyabilir miyiz bir daha mesajı? Ben duymadım.
Abi, ablam sana hayran. Sana ulaşmak için her şeyini verir. Tanışma fırsatınız
Ya fırsatınız ne ya?
Tanışma fırsatınız olabilir mi?
Olabilir bence.
Yasin kız ismi mi?
Salak ablası diyor.
Yasin kız ismi mi?
Yasin'in ablası eşek. Ne demiş orada? Ablam demiş. Ya senin niye beynin çalışmıyor? Neyse evet bu mesaja da bir cevap yazarım ben sonra.
Eminim yazarsın. Hadi diğer mesajımıza geçiyorum.
Çok iyi gidiyor arkadaşlar. Takip etmeyi unutmayın.
Arda derinle bizim bize gelin demiş.
Ne güzel bir teklif.
Arda abim değil de istersen ben senin evine gelirim tek başıma. Görürsün sen beni. Abimi beklerken karşına ben çıkacağım.
Oo, ne diyorsun?
Ya.
<laughs> Ya mı?
Ya benim mesajlar böyledir ya.
Teşekkürler, teşekkürler. Alkışınıza gerek yok.
Ne diyorsun lan? Ne yapıyorsun lan? Kafayı yedi iyice. Bu arada arkadaşlar bu videoya on bin like gelirse bir sonrakinde ben derine gelen mesajları okuyacağım.
Arda abim benimkisini okuyacak.
Evet, bu çok tehlikeli olacak. Haydi bakalım. Top sizde. Bu arada gidiyoruz değil mi? Mesaj atmış kız, o kadar davet etmiş yani, gitmesek.
Senin gelmeye gerek yok, senin için çıkar. Ben giderim tek başıma.
Okuyabilirsin.
Derinden seni istemeye geliyoruz Arda.
Ne? Derinden benim istemeye geliyorlar. Ben kız mıyım? Ne oldu?
Bak şimdi bomba geliyor bak, laf geliyor bak.
Laf mı geliyor? Haydi bakalım, derin laf sokuyor. Haydi. Haydi derin laf sokuyor. Evet derin. Sok bakalım lafı.
Sen kendi sevgilinle evlen.
Allah seni belanı. Bu muydu yani? Lan
Benle evlenecek, derinden seni istemeye geliyor.
kafam mı güzel derin?
Şu an sen bu yorumu yazdıysan, bu videoyu izliyorsan Arda abimi kimseye vermiyorum. Alamazsın da, tamam mı? Bunu şimdiden söylüyorum. Şimdi eve gelip de bizi almaya gelme. Boşa gelme, kapıyı açmayız. Suratını kapatırız.
Manyak mısın? Psikopat mısın derin? <laughs> Ama.
Neyse, diğer mesajımıza geçiyoruz.
Aynen, haydi bakalım.
Seni çok seviyorum.
Teşekkürler.
Derini değil seni Arda'm.
Çok teşekkür ederim. Ben de onları çok seviyorum. Aa, vurma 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 vurma. Davul muyum ben ya? Tamam, ben de onları...
Kim bu?
Ne?
Seni çok seviyorum.
Ben de onları çok seviyorum. Teşekkür ederim. Gerçekten.
Bak beni sinirlendirme Arda bak.
Lan bana niye kızıyor?
Kim yazdıysa onun da saçını böyle çekerim ha.
Ah.
Bak beni sinirlendirmeyin ha.
Yazmayın lan. <laughs> Ah. Lan ben mi yazdım? Bana niye kızıyorsun?
Sana yazmışlar ama.
Tamam, ben ben benim ne suçum var?
Seni çok seviyorum. Derini değil seni Arda. Çok da tınlı ya.
Geç.
Gülme.
Oku. Oğlum çok iyi bir mesaj. Oku. Okusana.
Sen oku. Oku. Şakadan alıyor. Boyu sevinme tipsiz. Böyle çekmiş fotoğraf.
Şak Şakadan mı ağladın? Adam şakadan ağlıyor. Evet bu abi derinin saçları kuş yuvası gibi yumurtlayasım var demiş.
Yok abi, Derinin saçı bir kere çok güzel ve pişmaniye. Biz ona pişmaniye diyoruz değil mi? Pişmaniye kafa. Üzme şu kızı ya.
Bana pişmaniye edenler kere kafasına baksın bak.
Uuu. Sen bizim pişmaniye kafamızsın. Çok güzel senin kafan. Öpeyim. Bence kız kendine dedi.
Niye yumurtlayasın var, sen tavuk musun?
Oha! Oha! Oha, lafa bak.
Tavuk ya yumurtluyor.
Oo! Derin. Mükemmel bir görümce olur senden. Harika bir görümce. Bravo bravo. Tebrik ederim. Çok güzel laf soktun gerçekten.
Bu video bittikten sonra bu kızların hepsini engelleyeceksin, tamam mı? Bak.
Aa! Aa! Ne? Bırak saçımı.
Engelleyecek misin?
Hayır, engellemeyeceğim.
Engelleyecek misin?
Engellemeyeceğim.
Engelleyecek misin?
Aa, engellemeyeceğim. Aa! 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 Bırak.
Engelleyecek misin?
Ee, bilmiyorum, düşünmem lazım. Aa! Yapma.
Engelleyecek misin be?
Aa! Engellemeyeceğim.
Değil misin?
Tamam, engelleyeceğim, engelleyeceğim. Aa!
Ha, böyle yola gel. Böyle yola gel.
Kim? Ben mi yola geleyim?
Sen.
Ben ne yaptım ya? Bana mı gel?
Engellemeyeceğim diyorsun o kızları.
Engellemeyeceğim zaten. <laughs> Aa! Lan kafamı koparacaksın, dur. Aa, kafam. Hem engellesem ne olacak ki? Engellesem başka kızlar yazacak.
Onları da engelle.
İşim gücüm yok, onu mu engelleyeceğim? Boş ver, engellemeyeyim.
Ben engellerim.
Yok yok.
Hmm.
Kalsınlar.
Onlar kendi kafalarına baksın.
Ne güzel işte yazıyorlar. Oğlum harbi sende çok iyi görümce olur ha. Vallahi her gün kavga gürültüsü. Of of of.
Evet arkadaşlar, Arda'ma yine gelen mesajları okudum. Yine çıldırdım. Hele son yorum. Gülme! Bakacağım böyle.
Evet, kızla ben videodan sonra bir konuşayım.
Arda! Bak beni sinirlenme Arda!
Yüzümü niye tırmalıyorsun ki? Bu arada o yarın bizi çağıran, davet eden yere ben tek gideceğim, haberin. Videoyu beğenin ne olur. Aa, dur dur. Arkadaşlar bu nasıl bir video oldu ben anlamadım. Mesaj mı okuduk? Kavga mı ettik? Tövbe yarabbim. Mutlusun galiba.
Çok mutluyum.
Çok güzel mesajlar geldi çünkü. Ben olsam ben de mutlu olurdum. Yani benim kardeşime böyle mesajlar gelse mutlu olmazdı tabii ki de. Gel buraya, nereye kaçıyor?
Bir dakika geliyorum.
Gel buraya, nereye kaçıyor? Neyse arkadaşlar, bu video bu kadardı. Eğer on bin like gelirse ve güzel bir izlenme sayısına ulaşırsak e, Derin bana gelen mesajları okuyacak. Belki bu videonun altına gelen yorum...
Zaten ben sana gelen mesajları okudum.
Pardon, yanlış söyledim. Arkadaşlar bu videonun altına gelen yorumlardan birilerini de okuyabiliriz. O yüzden yorum yapmayı da unutmayın.
Bir de devamını okuyayım istiyorsan.
Ee, ben okuyacağım bu sefer Derinin Derine gelen mesajları. Bakalım.
Hiç üzülmeyeceğim kendiminkine gelenlere, sen üzül.
Vururum kafana. Arkadaşlar bu video bu kadar.
Bırak ellerimi. Elimi bırak.
Elimi bırak, elimi bırak.
Aa! Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bir sonraki video ne çekebiliriz? Onu da yorumlara yazmayı unutmayın. Instagram hesabımızı takip etmeyi unutmayın. Ardayım T T. Onu da takip edin. Ee, güzel güzel mesajlarınız var bana, gerçekten çok mutlu oluyorum. Derin de çok beğeniyor bana gelen mesajları. O yüzden bol bol mesaj atmayı unutmayın.
Çok mu komik?
Aynen. Haydi bakalım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.
Hoşçakalın.
Mesaj atanları da ayrı ayrı yapıyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.